Merhaba sevgili yatırımcılar. Proje temas halinde GURU.Markets. Öncelikle şirket hakkında genel bilgilerle başlayalım. İlginizi çekerse videoyu durdurabilirsiniz. Kuruluşun her bir göstergesini daha detaylı olarak ele almayı öneriyoruz. Şimdi şirketin temel göstergelerine bakalım. Netflix, Incorporated, ticker, N F L X. Bu inceleme on beş Temmuz iki bin yirmi beş tarihi itibarıyla veriler kullanılarak oluşturulmuştur. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Netflix, Incorporated alt kategoriye aittir. Friction, karşılaştırmaya yirmi altı kuruluş katılıyor. Söz konusu şirketin genel sonucu şu şekildedir, eksi on üzerinden sıfır virgül beş puan. Alt kategorinin ortalama puanı bir, ikidir. Eğer geniş bir çerçevede bakarsanız, genel olarak tüm pazar çerçevesinde. Piyasa genelinde ortalama notun bir virgül sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Eksi puana karşı sıfır virgül beş puan Netflix, Incorporated. Şirketin hisse senedi fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Netflix, Incorporated ve alt kategori şirketleri. on iki ay boyunca şirket hisselerinin Netflix, Incorporated yüzde seksen altı, ikilik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamiklerine karşı yüzde altmış beşinci. Şirketin piyasa değeri Netflix, Incorporated beş yüz otuz yedi virgül sıfır yedi milyar dolar değerinde. Alt kategorinin piyasa değeri sekiz yüz yirmi dokuz milyar dolardır. Şirketin defter değeri yirmi dört milyar dolardır. Ve alt kategorinin bilanço sermayesi yüz otuz dokuz milyar dolardır. Borsa payları ve bilanço değerleri karşılaştırıldığında şunları görüyoruz. Paylaşmak Netflix Incorporated alt kategoride piyasa değeri değerlendirmesi durumunda yüzde altmış dört virgül sekiz yüz on dört. Defter değeri yüzde on yedi, iki yüz on dokuzdur. Şirketin alt kategorideki pazar payı ve defter değerinin değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Şirketin mali yükümlülükleri on yedi virgül beş yüz yirmi dört milyar dolara ulaştı. Şirket sermayesinin yüzde yetmiş üç ü borç defter değeri oranındadır. Şirketin borç seviyesinin değerlendirilmesi, yeterli, sıfır puan. Şirketin piyasa değeri, kazanç oranı elli yedi, dokuzdur.
Alt kategoride ortalama kırk üç nokta yedidir. Alt kategorideki şirketlere kıyasla piyasa değeri, kar oranı, kötü, eksi bir puan. Son on iki aylık karı dokuz bin iki yüz yetmiş milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki ay için öngörülen karın ön tahmin on üç virgül üç milyar dolar olduğu belirtiliyor. Alt kategoriye göre öngörülen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, I sıfır virgül beş puan. Şirketin gelir değer oranı on üç virgül beştir. Alt kategori ortalaması beş nokta birdir. Şirketin hisse senedi fiyatının geliri oranının alt kategorideki şirketlerin göstergeleriyle karşılaştırılması sonucunda kötü, eksi bir puan. Son on iki aylık gelirimiz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş milyon dolar oldu. Önümüzdeki on iki ay için öngörülen gelirin elli bir virgül doksan altı milyar dolar olması bekleniyor. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki satış göstergesinin değerlendirilmesi, I sıfır virgül beş puan. Marjinallik yüzde yirmi üç virgül üç iken, alt kategori ortalaması yüzde on bir virgül altıdır. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre karlılık değerlendirmesi, I sıfır virgül beş puan. Şirketin alt kategorideki çalışan sayısındaki payı ise yüzde dört bin yüz yedi. Piyasa değeri payından yüzde bin dört yüz yetmiş sekiz daha azdır. Şirketin çalışan başına düşen piyasa değeri otuz sekiz bin üç yüz altmış bir bin dolardır. Ve alt kategoride iki bin dört yüz otuz bir bin dolar yer alıyor. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine göre çalışan başına sermaye hacminin değerlendirilmesi, yeterli, sıfır puan. Şirketin her bir çalışanı başına düşen kar miktarı altı yüz altmış iki virgül bir bin dolardır. Alt kategorideki ortalama ise elli beş virgül altı bin dolar. Alt kategorideki göstergelere göre çalışan başına karın değerlendirilmesi, I sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan başına düşen geliri iki bin sekiz yüz kırk sekiz bin dolardır. Alt kategori dört yüz yetmiş sekiz bin dolar. Alt kategorideki şirketlere kıyasla çalışan başına gelir derecelendirmesi, I sıfır virgül beş puan. Kısa pozisyonlu hisse sayısı yüzde bir virgül altı olurken, alt kategori ortalaması ise yüzde iki virgül bir oldu.
Teknik gösterge R S I on dört şirket için yüzde elli ikilik bir seviye gösteriyor Netflix Incorporated. Alt kategoride ise bu oran yüzde elli dörttür. Şirketin güncel hisse senedi değeri bin iki yüz altmış iki dolar civarındadır. Şirket hisseleri için fikir birliği fiyat hedefi yaklaşık bin iki yüz elli beş dolardır. Sabitlenmiş yorumdaki bağlantıdan ulaşılabilen sipariş tablosuna bir bakalım. Sipariş tablosu, belirli bir sezonda bilgi ve referans sistemi tarafından kabul edilen tüm kamuya açık kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve açıktır, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Değerlendirme sonucunda Netflix, Incorporated Bilgi ve Referans Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Bu video bir inceleme olduğundan anlaşmayı açmayın. Bu videoyu izlediğiniz ve yardım sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets.